Sedat Peker'den Bakara Suresi ile Mehmet Ağar paylaşımı. Görünen o ki sen yine kaşınıyorsun. Suç örgütü lideri olmakla suçlanan hakkında yakalama kararı bulunan Sedat Peker, Deli Çavuş isimli hesap üzerinden Mehmet Ağar'a seslendi. Peker, üzerinde Ağar'la beraber beş ismin fotoğrafının bulunduğu bir görseli Bakara Suresinin, şüphesiz ki biz onları ibret olsun diye yarattık, ayetiyle paylaştı. Suç örgütü lideri olmakla suçlanan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde yaşayan Sedat Peker, kendisiyle bağlantılı olduğu belirtilen, Deli Çavuş isimli Twitter hesabından dikkat çeken bir paylaşımda daha bulundu. Eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar, Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, iş insanı Ethem Sancak ve İnan Kıraç ile firari Levent Göktaş'ın fotoğraflarının yer aldığı bir görseli paylaşan Peker, Bakara Suresindeki, şüphesiz ki biz onları ibret olsun diye yarattık, ayetini hatırlattı. Mehmet Ağar'ın emniyetten kendisini, FETÖ ile ilişkilendirebilmek için belge istediğini iddia eden Sedat Peker, tweetinde şu ifadelere yer verdi. Derin Mehmet orijinalinde hafif olan, Çakma Doğu Çin Malı gazetesinde ve televizyonunda haber yapsın diye, emniyetteki dostlarını arayıp FETÖ ile beni ilişkilendirebilmek için belge istiyormuşsun. Görünen o ki sen yine kaşınıyorsun. Bilirsin pis kaşırım.